52. soru işlem sorusu. Reel sayılarda tanımlı üçgen işlemini x üçgen y eşittir 2x eksi x kare artı xy biçiminde tanımlamış. Fx'in x işlem x küp olduğunu söylemiş ve f2'yi sormuş. Şimdi x gördüğüm yere 2 yazarsam f2 eşittir 2 işlem 2'nin kübü yani 8 olacak. İşlemin tanımında x yerine 2, y yerine 8 yazmam gerekiyor. Yazıyorum 2 çarpı x2 eksi 2'nin karesi artı 2 çarpı y8. 2 ile 2'yi çarptım 4, 2'nin karesi 4, 2 kere 8 16, 4'ler gitti. Sonuç 16, cevap Bursa. Evet, 53. soru kümelerle ilgili bir problem sorusu. İngilizce ve Almanca dillerini bilen ve bilmeyenlerden oluşan bir grupta demiş. Bu bizim İngilizce bilenler kümemiz olsun. Bu da bizim Almanca bilenler kümemiz olsun. Tabi bilmeyenler de bulunduğu için dışarıda da eleman olabilir. En az bir dil bilen 11 kişi, en çok bir dil bilen 14 kişi, sadece bir dil bilen 10 kişi olduğuna göre diyor. Sadece bir dil bilen 10 kişi. Arkadaşlar, taradığım yer sadece İngilizce bilen. Taradığım yer sadece Almanca bilen. Sadece İngilizce, sadece Almanca bilenler, yani sadece bir dil bilenler 10 kişiymiş. En az bir dil bilen 11 kişi varsa bunun 10 tanesi sadece İngilizce, sadece Almanca'da olduğu için her iki dili bilenlerin sayısı 1. En çok bir dil bilen 14 kişi varsa sadece bir dil bilen 10 kişi olduğuna göre bu iki dilden hiçbirini bilmeyen 4 kişi var. Buna göre bu grupta 10, 11, 4 daha 15 kişi vardır. Cevap Ceyhan. Sıradaki soru olasılık sorusu. Bir hedefi vurma oyununda Günay'ın hedefi vurma olasılığı 2/5, Berkay'ın hedefi vurma olasılığı 1/3, Tahir'in hedefi vurma olasılığı 4/7'dir. Üçünün birer atış yaptığı hedefin vurulma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi burada hedefi kimin vurduğu ve hedefin kaç kere vurulduğu belirtilmiyor. Yani hedefi Günay da vurabilir, Berkay da vurabilir, Tahir de vurabilir. Bunların ikisi vurabilir. Bunların belki de üçü birden de vurabilir. Ama hedef vurulacaksa üçünün de hedefi ıskalama olasılığı söz konusu değildir. Bu yüzden bu tür sorularda her durumu ayrı ayrı hesaplamak yerine Bizden istemediği olasılığı, yani hedefin vurulmadığı, ıskalandığı durumdaki olasılığı bulup birden çıkartacağız. Dolayısıyla 1 eksi. Günay'ın hedefi vurma olasılığı 2 bölü 5 ise vuramama olasılığı 3 bölü 5. Berkay'ın hedefi vurma olasılığı 1 bölü 3 ise vuramama olasılığı 2 bölü 3. Tahir'in hedefi vurma olasılığı 4 bölü 7 ise vuramama olasılığı 3 bölü 7. Üçünün birden vuramadığı durumsa bu 3 olasılığın çarpımı. Yani ne yapıyorum? Hedefin vurulmama olasılığını bulup birden çıkartıyorum. 1 eksi. 3'leri sadeleştirdim. 2 kere 3 6 bölü 5 kere 7 35. Sonra da payda eşitleyip çıkartıyorum. 35 ile 1'i çarptım 35. 35'ten 6'yı çıkardım. 29 bölü 35. Yani cevap Bursa. Geldik grafik sorularına. Şimdi 3 tane soru var. İlkiyle başlıyoruz. Önce açıklamayı iyi bir okuyalım. Yukarıdaki daire grafiğinde bir manavın deposunda bulunan 1080 kilogram meyvenin miktarlarının dağılımı, tabloda ise meyvelerin 1 kilogramının satış fiyatları gösterilmiştir. Yalnız tabloda portakala ait dilimin merkez açısının ne olduğu belli değil. Bunu bulmak için hepsinin toplamını alıp 360'tan düşerek boşta kalan dilimin merkez açısını elde edeceğim. 72 ile 48'in toplamı 120, 60 da burada 180. Yarısı buradaysa diğer yarısı şeftali ve portakalın toplamı olmalı. 180'e tamamlamak için 80 üzerine 100 eklemeliyim. Bu yüzden portakal 100 derecelik merkez açıya sahip. Tabi burada ilk soruda ne istediği bizim için önemli ki boşu boşuna işlem yapmayalım. Manavın deposunda bulunan erik miktarı muz miktarından yüzde kaç daha fazladır? Bakın burada kilit kelime yüzde. Yani bana kaç kilogram <clears throat> daha fazladır demiyor, yüzde kaç fazladır diyor. Yani oran bulmamı istiyor. Bu yüzden oran sorularında, yüzde sorularında tek tek kilogramlarını bulmama gerek yok. Açılarla da işi bitirebilirim. Erik için merkez açı 72 derece, muz için merkez açı 60 derece. Ve 72 derece 60 dereceden 12 derece daha fazla. O zaman toparlayalım. 60 dereceden 12 derece daha fazlaysa yüzde kaç fazladır? İçler dışlar çarpımı yapıp buradan x'i bulabilirsiniz ama daha da oransal bir çözüm yapacağız. 60 12'nin 5 katı olduğu için yüzde x'in 5 katı olmalı. Dolayısıyla 100'ü 5'e bölersem x'in 20 derece 20 olduğunu elde etmiş oluyorum. Cevap Ceyhan.
Evet. 56. soruda manav deposundaki tüm şeftalilerin satışından kaç TL kazanır demiş. Biz portakalın merkez açısını 100 derece bulmuştuk. Buradaki toplam açı 360 derece ve toplam meyve miktarı 1080 kilogram. Dikkat, 1080 360'ın 3 katı. Bu şu anlama geliyor. Her bir meyve için merkez açının 3 katı kadar ağırlık söz konusu. Bana şeftaliden bahsettiğine göre şeftalinin merkez açısı 80 derece. Ben 80 dereceyi 3 ile çarpıyorum. 240 kilogram şeftali bulunmakta. Şeftalinin 1 kilogramı 3 lira olduğuna göre 240'ı 3 ile çarptığımda 720 lira kazandığı sonucuna ulaşıyorum. Cevap Denizli. Evet, 57. soruya geldik. 57'de bir önceki soruda yaptığımız çözümleme tekniğini kullanacağız. Kayısıların satışından elde ettiği para, tüm muzların satışından elde ettiği paradan yüzde kaç daha fazladır? Önce bunları bir bulalım. Arkadaşlar, kayısının merkez açısı 48 derece. 48'i 3 ile çarparsam 144 kilogram kayısı bulunmakta. Muzların merkez açısı 60 derece. 3 ile çarparsam 180 kilogram muz bulunmakta. Kayısı 144 kilogram. Kayısının kilosu 5 lira olduğuna göre bunu 5 ile çarpıyorum. 720 lira elde ediyorum. Muzların tamamı 180 kilogram. Muzun 1 kilosu 2 lira olduğu için bunu da 2 ile çarpıyorum. 360 lira elde ediyor. Kayısıların geliri muzların gelirinden yüzde kaç daha fazladır demiş. Burada elde ettiğim gelirlere baktığımda kayısının geliri muzun 2 katı. 2 katıysa %100 daha fazladır. Cevap Ceyhan. 58'de bir dik üçgen sorusu var. ABC dik üçgeninde AB AC'ye dik demiş. BE EC'ye eşit demiş. AD 7, DB 3, DE 4, AC X verilmiş ve X'in kaç olduğu sorulmuş. Şimdi çözüme geçelim. Burada ne yapacağım? Burada 7, 3 AB'nin 10 olduğunu görüyorum. BE'nin EC'ye eşit olduğunu görüyorum. Ve gidiyorum E noktasından AB'ye bir dikme çiziyorum. Bu dikme benim şu işime yarayacak. 1. Evet arkadaşlar, 59. soruda bir ABCD dikdörtgeni vermiş. D merkezli AD yarıçaplı çeyrek çember ile BC yarıçaplı yarım çemberin E noktasında birbirine teğet olduğunu söylemiş. AD uzunluğu 4 santim olduğuna göre dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Şimdi bu dikdörtgende AD 4 ise biz buraya F diyelim. DF uzunluğu da 4 olmak zorunda.
BC uzunluğu da 4 olmak zorunda. Biz bu BC'nin tam orta noktasını işaretleyip buraya da K noktası diyelim. Çeyrek daire ile yarım dairenin merkezleri sırasıyla D ve K olduğu için ve E noktasında bu daire parçaları birbirine teğet olduğu için D noktasını K noktasına birleştirdiğimde E'den geçmek zorunda. AD 4 olduğu için BC de 4, K orta nokta olduğu için CK 2, KB 2. AD 4 olduğu için yarıçap 4 dolayısıyla DE uzunluğu da 4. FC uzunluğuna X dersem oluşan DCK dik üçgeninde Pisagor'u uygulayabilirim. DC yani 4 artı X'in karesi artı CK yani 2'nin karesi eşittir. DK ki CK 2 iken EK da 2'dir. Dolayısıyla DK 4 artı 2'den 6 olur. 6'nın karesi. Buradan 4 artı x'in karesi artı 4 eşittir 36. 4'ü karşıya gönderirsem 4 artı x'in karesi eşittir. 36'dan 4 çıktı 32. Buradan da 4 artı x 32'nin karekökü ki 32 16 çarpı 2 olduğu için karekökünü aldığımda 4 kök 2. Şimdi bana ABCD dikdörtgenin alanını sormaktaydı. Dikdörtgenin alanını bulmak için kısa kenarla uzun kenarı çarpacağım. Kısa kenar 4. Uzun kenar 4 artı x ki 4 artı x'i 4 kök 2 bulduk. Çarparsam 16 kök 2 santimetre karedir. Bu dikdörtgenin alanı, yani cevap Ceyhan. Ve son soru arkadaşlar. Bir analitik geometri sorusu. Doğrunun analitiği ile ilgili bir soru. Analitik düzlemde D1 ve D2 doğruları birbirine paralel olduğuna göre A kaçtır demiş. Paralellik şartı malum, iki doğrunun birbirine paralel olabilmesi için eğimlerinin eşit olması lazım. Eğim bulmak için de ister y'yi yalnız bırakın, ister x'in katsayısını y'nin katsayısına bölün, ters işaretlisini alın. Bu iki doğrunun eğimleri birbirine eşit olacak. Ama işlemin daha pratik olabilmesi için, paralelliğin daha pratik uygulanabilmesi için biz burada şunu yapacağız. X'lerin katsayıları oranının, yani A'nın 3'e oranının, Y'lerin katsayıları oranına, yani 3'ün eksi 4'e eşit oranına eşit olma durumunu kullanacağız. Eğer iki doğru birbirine paralelse x'lerin katsayıları oranı y'lerin katsayıları oranına daima eşit olmak zorunda. İçler dışlar yapıyorum. Eksi 4a eşittir 3 kere 3 9. A'yı yalnız bırakıyorum. A eşittir 9 bölü eksi 4, yani eksi 9 bölü 4. Cevap A seçeneği.